you gonna run. nasıl buldun, eğer öyle ise sadece beğene tıklayın. Ayrıca 360 derece videoları, 8K kalitesine kadar kanalımda mevcut, bunlar ne görmek istediğinize karar vermek için en iyi VR gözlüklerle izlenir, çünkü size çok yönlü en iyi görüşü verir, hepsi bir dizi olarak atanan kendi çalma listelerindedir. Bir şey daha, kanala ücretsiz abone olun, sadece bir tık uzaktasınız. Aktif zil ile artık tek bir yeni videoyu bile kaçırmayacaksınız, kısa bir yorum yazmak veya yazmak hızlı mı? Bana izlenimini yaz, gerçekten çok kolay, bunları sosyal medyada ve diğer sitelerde arkadaşlarınızla paylaşın, kesinlikle birçok kişinin ilgisini çekiyor ve şimdi arkanıza yaslanın ve izlemenin keyfini çıkarın.